Oy oy!
Uy!
Neler diyorsun?
Yeter lan dede. Yeter dede.
Yakışıklı olmaya çalışıyorum da birazcık. Herkese selamlar. Bugün size öyle bir plat getirdim ki arkadaşlar. Gerçekten büyük iddiada bulunuyor ve yücelikleri ipe dizebileceğini, onlardan çok daha iyi olabileceğini söylüyor. Bunu söyleyen çok var arkadaşlar. Yani yorumlarımızda, yayınlarımızda çok insan diyor ben işte platım, yücelikleri tokatlarım, gold'um, imoları tokatlarım. Buna çok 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 nadir olarak rastladık. Gerçekten böyle bir oyuncu hiç böyle neredeyse karşımıza çıkmadı. Bu dediğini kanıtlayabilecek bir oyuncu getirdim. Üstelik 15 yaşında ve plat 1 arkadaşlar. Müthiş bir video izleyeceksiniz. Müthiş eğleneceksiniz ve müthiş şaşıracaksınız. Bakın videoyu sonuna kadar izleyin, ne dediğimi onu da anlayacaksınız. Ve arkadaşı size tanıtıyorum. Kankam hoş geldin. Selamünaleyküm.
Hoş buldum abi. Aleykümselam.
Bir plat olarak yücelikleri tokatlayabileceğini söylüyorsun değil mi?
Aynen öyle.
O zaman yaşın kaçtı bu arada? 15'te mi yanlış bilmiyorsam?
15 abi.
Vallahi helal olsun.
Evet.
O zaman senden tam performans bekliyoruz. İzleyicilerimiz şu an YouTube'daki izleyicilerimiz de senden olabildiğince iyi performans bekliyorlar. Yap bakalım yapabildiğini, gerçekten dediğini tutturabilecek misin?
Yan kanalı ayrı çekersin ya. Onu ayrı çekersin. Üstünü değiştirirsin mesela.
Türk anlatayım istiyorsan ya. Üstümü niye değiştiriyorum oğlum?
Bir dantel, gerçi üzerindeki dantelliymiş.
Kanka jartiyer giysem istiyorsan.
<laughs>
<laughs> Var mısın oğlum sen? Arkadaşlar bu adam benimle dalga geçiyor.
Hayır, insanları başka bir kanala çekeceğiz yani.
Bir dakika.
İnsanlar hala hazır mevcut aboneyi farklı bir kanala abone olması için teşvik etmemiz gerekiyor ya.
Dur onu bir söyleyeyim. Bir dakika.
Burada efendime söyleyeyim bir jartiyer, bir dekolte, bir dantel.
Tam. Abi hayır. Kankalar yok ya. Arkadaşlar benim bir tane yeni kanalım var. Oraya artık hikayeli oyunlar atacağım. Ekip oyunları atacağım. Yeni açtık. Güzel bir kanal bu arada. Onun linkini açıklamaya bırakıyorum. Ona abone olarak bildirimlerini açarak büyük destek olursunuz. Eğer o tarz oyunları izlemeyi de seviyorsanız sizin için de hoş olur. Gerçekten eğlenceli videolar gelecek. Onun linkini bırakıyorum. Şu kiraza bir kanıtlayalım yani. Benim jartiyer giymeme falan gerek yok. Ben bu halimle bile beni izleyicim seviyor. Gidip o kanala abone olacak. Tamam mı Kiraz?
Mesela nasıl oyunlar oynayacaksın? Ne vaat ediyorsun izleyiciye?
Abi RDR oynayacağım.
Neden seni takip etsinler?
The Last of Us oynayacağım. Sonrasında Repo oynayacağız. Minecraft oynayacağız. Ne diyeyim sana başka? Liars Bar oynayacağız. Witcher oynayacağız.
Ha, öyle mi?
He kanka öyle olmuş.
Yok ya. Öyle mi olmuş?
Bak şimdi bak 2000 abonesi var. Bu videodan sonra 10.000 abone olacak o kanal. İzle bak şimdi. Tamam mı?
Ya 10.000 abone olsun. 10.000 abone olsun bu videodan sonra.
Sen jartiyer giyiyorsun. He? Ne oldu?
Yok. O kadar büyük bir iddiaya gerek yok.
Ne vaat ediyorsun o zaman? Ne vaat ediyorsun o zaman?
Öyle bir şey olsun, ben malım. Bunu kabul ediyorum.
Tamam. Arkadaşlar linki açıklamada, ismi Epha, F harfiyle takip edersiniz artık. Bir kirazı bir sonraki videoda bir daha alacağım. Bir bakarız nasıl olacağını, tamam mı? Sonuca bakarsın.
Jartiyeri martiyeri koymasın ya. Ben buraları kesiyorum mazı diye rahat rahat konuşuyorum, boş yapıyorum.
Koy koy kanka, jartiyer falan koyacağım, mal mısın? Ama kanka sana bir jartiyer giydiririz ya. 120 kilo erkeği.
Jartiyer ne lan?
<laughs>
2025 Valorant Champions finaline hepiniz hoş geldiniz. Şu anda savunanlar tarafında Epha Fans 31 ile bizlerle birlikte saldıranlar tarafındaysa kim bizlerle birlikte Asım?
Helal domuz. Saldıranlar tarafında ise gerçekten nacizane oyuncular, biri birinden dürdane oyuncularımız Slaughter, şaka yapıyorsun Ömer Faruk, Helal Domuz ve TT Yaman bu maçta bize gerçekten müthiş anlar yaşatacaklar. Bakalım plat oyuncu kendisini nasıl gösterecek? Buyur Kiraz, senin yorumlarını alalım.
Saldıranlar takımının ismini de öğrenebilir miyiz senden?
Onu senden öğrenelim lütfen.
Saldıranlar takımının ismi...
<laughs> Bu nasıl isimler? He kanka?
Öyle mi olmuş kanka?
Bakalım hangi takım kazanacak ve bakalım plat oyuncumuz Crucified Source.
Plat oyuncu kim?
Plat oyuncu Crucified Source Jet bu arada. Defans takımındaki Jet nasıl bir performans gösterecek? Çok merak ediyoruz. Ben platım ama yücelikleri tokatlarım dedi bu adam. Gerçekten tokat diyebilecek mi? Gerçekten bu performansı gösterebilecek mi Kiraz? Hep birlikte göreceğiz Allah'ın izniyle.
Yani olayımız şu anda Jet'in nasıl oynayacağımı.
He.
Ömer Faruk mükemmel bir lurk atıyor.
Ömer Faruk'tan müthiş bir performans.
Ayakta kalan son oyun.
Üçüncü killini aldı Ömer Faruk diye diyoruz ve ikinci rounda geldi.
Aman yarabbim.
İkinci rounda Yaman, TT Yaman Spectre ile ilk entry çıkarmayı başardı. Burada Sky köpeğini önden gönderdi. Ardından Dead Angel side'ı savunmaya çalışıyor. Savunamadı. Plat oyuncumuz Crucified Source Heaven'a Q atan Slaughter'a hiçbir hasar vermeden ölüyor ve Ömer Faruk yine yargı dağıtıyor arkadaşlar.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyun.
Ömer Faruk neymiş ya böyle? Sova burada helal domuz hiyerarşiyi düşürerek ikinci roundda saldıranların hanesine yazdırmaya başarıyor.
Tertemiz.
Açıkçası ben Crucified Source tehlikeli oyuncu olma potansiyeli olduğunu açıkçası düşünüyorum. Ama birazcık heyecanlı da olabilir tabii. Genç oyuncu. Genç oyuncularımıza.
Asım sen mal mısın? Niye kameran ortada?
Lan benim kameram niye ortada ama ya? Bütün video...
Sen mal mısın ya? Sen mal mısın?
Spike yerleştirildi.
Ya bir insan bu kadar mal olamaz ya. Olamaz bak bu kadar fazla.
Bir düşman kaldı.
Çocuk bir de 2 kill aldı ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Crucified Source.
Abi Crucified Source 2 kill çıkardı. Ercüment Çözer'le TT Yaman şu anda birebirlik bir pozisyonda. Bakalım Ercüment Çözer çözecek mi? Çözmedi. Ercüment şimdi çöz. Ercüment şimdi çözüyor. Evet Ercüment. <laughs>
Ya Asım sen bunu böyle yayınlayacak mı? Bana onu söyle.
Evet evet. Bak şimdi bir şaka yapacağım, izle. Ercüment Spike çözer. Ananı avradını. Kanka çok iyi. Evet. Üçüncü roundumuz arkadaşlar Ercüment Çözer kazanıyor. Bu arada arkadaşlar kusura bakma, kamera ortada kalmış. Fark etmemişim.
Kusura bakmayın diyor bir de utanmadan.
<laughs> Crosshair gibi dolaşıyorum deminden beri ya. <laughs> Neyse sıkıntı yok. O roundlar ekoydu, onları keseriz. Sıkıntı değil yani.
Bence kesme, olduğu gibi ham haliyle paylaşılsın bu.
O da olur. O da olur. Geldik dördüncü rounda. Bakalım burada Crucified Source.
Abi bir kill çıkarmayı başardı. Of, çok iyi vurdu. Çok iyi vurdu abi. Plat oyuncumuz gerçekten iyi bir vuruş yaptı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şu an fark ediyor musun Kiraz Bey? Crucified Source
Neyi?
Spike yerleştirildi.
takımdaki diğer yüceliklere 3 kill fark atmış abi. Bir de plat 1 bu arkadaş.
Tamam, plat 1 şimdi.
Abi Ömer Faruk. Ömer Faruk kanka bu.
Diğer oyunculardan fazla vurmuş olabilir.
Ama onlardan iyi olduğu anlamına geliyor mu?
Evet ama burada Crucified so gelmez.
Evet. Gelmez. Tabii şu anlık.
Gelmez.
Şu an o yorumu yapamayız. Şu an onun maç sonuna doğru yorumlarız.
Ya biz şimdi burada şuna bakıyoruz. Şimdi takımı kaybediyor. Kötü bir momentum yakaladılar. Bakalım buradan tersine çevirebilecek mi bir şeyleri? Yani kendi takımına iyi bir momentum sağlayabilecek mi? Bir round'a etki edebilecek mi Asım?
Kiraz gerçekten müthiş boş yapıyorsun. Boş yapma konusunda ben senden daha iyisini tanımıyorum açıkçası.
Ya mal mısın? Ne boş yapması?
Oğlum ne momentum ama adamlar 3-1 kaybediyor.
Düzgün şeyler yapıyorum.
Bakalım burada plat oyuncuyu mide çıktığına pişman ettiler. Bir canı kaldı. Allah koruyor şu an arkadaşı ama bir kill aldı.
Bir düşman kaldı.
Ve oğlum birebirlik pozisyon.
Spike ortada düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Atak takımı bu roundu da kazanıyor ve 4-1'e geldi skorumuz.
Vandal ne kadar güzelmiş ya Asım.
Öyle miymiş? Öyle mi olmuş?
Öyle mi olmuş kanka?
Nereye dönersen dön, o hep arkandadır.
Hep götün hep arkandadır. Ben de gerçekten bu atasözünü çok değerli buluyorum. Gençler için özellikle müthiş bir yol bulucu bir atasözü olduğunu düşünüyorum. Yol alırken bu atasözünü hiçbir zaman akıllarından çıkarmasınlar. Bakalım plat oyuncumuz bu round neler yapacak? Dead Angel'dan 2 kill geldi. TT Yaman. Bu round neler yapabilecek bakalım.
Ölü melekten mükemmel 2 kill.
Evet bakalım burada Crucified Source Sky'ı düşürebilecek mi? Oy oy oy, Dead Angel neler yapıyor? Crucified Source sanki bir tık takım arkadaşlarını baitliyor olabilir.
Bir düşman kaldı.
Hafifinden.
Ve Ömer Faruk.
Aa, Ömer Faruk arkadan gelirdi ama Dead Angel onları düşürmeyi başardı. Skor 2-4. Crucified Source hakkında benim fikirlerim pozitif ama tam bir şey söyleyemeyeceğim henüz. Bu arada round'un maçın başlarında olduğumuz için çok da bir detayımız yok henüz.
Benim burada yıldızlaşan gözüme batan iki isim var Asım.
Dead Angel Ömer Faruk kesinlikle bu arada. Kesinlikle bu arada.
Kesinlikle, özellikle Dead Angel o Kratos'un şeyleriyle, bıçaklarıyla çok tehlikeli duruyor.
Ama bence Ömer Faruk çok daha zeki bir oyuncu. Ne düşünüyorsun bu konuda? Ömer Faruk'un
Bunu söylemek için şu an bir tık erken.
Ben Ömer Faruk'un müthiş lurk attığını, oyunu okuma yeteneğinin çok yüksek olduğunu, oyun bilgisinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum bu arada.
Bak. <laughs>
Öldü kanka çocuk. Oğlum nazar mı değdiriyor?
Eğlenme sırası bende.
Oynama oynama oynama. Clove ölsün kanka, bıraksanıza be.
Şimdi bakalım burada. Bay Seyhan helal domuzu kurbanlık etti diyebiliriz bu arada.
Bir düşman kaldı.
Burada Crucified Sky'ı da düşürebilir. Kör olmasaydı onu da düşürebilirdi.
Bir şey söyleyeceğim Asım.
Tabi.
Şu anda çekim yapılıyor ya, her oyuncu ayrı ayrı çekiliyor mu?
Yok ebenin kanka o kadar değil ya.
Editör kimdi?
Mazi.
Mazi'den bir ricam var. Sen az önce Ömer Faruk'u överken çok zeki falan filan derken tam bunları söylerken Ömer Faruk'un povunu vermesini rica ediyorum.
Geldik arkadaşlar. 8. rounddayız. Crucified Source. Bu arada ben bir şey söyleyeyim. Harbi bu çocuk fena değil.
Bir düşman kaldı.
Plat oyuncuya göre gerçekten iri bir oyuncu olduğunu düşünüyorum.
Spike ortada düştü.
Bu arada defans takımı da skoru eşitleme... Oğlum ne yapıyor bu Chamber?
Ter.
La mal mısın? Ha, bela vermemek için yaptı bunu. Tamam. Bu arada her oyuncu bir roundda yıldızlaşıyor. Fark ettin mi bu arada? Bir round Dead Angel, bir round Ercüment, bir round Hiyerarşi, bir round Plat oyuncu. Harbiden.
Crucified Source hariç.
Ama şimdi Crucified Source'un demin 2 kill çıkardığını gördük. Bence gayet impact kill'lerde.
Şimdi bak, şimdi hayır bak şimdi doğruya doğruyu konuşmak lazım. Crucified Source gerçekten bir impact yaratamadı oyunda.
Sen şunu dikkate alman lazım. Bu çocuk genç bir arkadaş.
Ben bir şey dikkate almayacağım. Sana fikrini sormadım. Susar mısın round başladı.
Arkadaşım sen mal mısın? Bir dinle beni. Adam Plat 1.
Susar mısın round başladı.
Adam Plat 1 Immortal'larla oluyor neredeyse.
Round'u izlemek istiyorum arkadaşım. Susar mısın?
Oğlum benim söz hakkım yok. Oğlum bu benim kanalım. Benim söz hakkım yok mu? Bir dakika bakalım Crucified Source. Dash'ini açmış. Hazır bekliyor. Side'e girecekler mi?
Döner bence.
Kill çıkarabilir mi? Nereye bakıyor?
Oo.
Bir düşman kaldı.
Evet, burada Crucified Source çıktı. Şaka yapıyorsunu düşürdü.
Güzel düşündü aslında ama
Maçımız çok çekişmeli geçecek bu arada. Onu söylemek gerek. Ve Crucified Source'un şu ana kadar çok yıldızlaşmadı ama bence takımı ayak uyduruyor en azından. Yani takımı ekside götürmüyor. Takımı eksikte götürmüyor gerçekten.
yani bir yücelik oyuncu hani normal bir yücelik oyuncu bir maça girmiş performansı veriyor ama tokatlarım iddiasını kesinlikle karşılayamadı.
Henüz tokatlamadı ama şimdi ilerleyen saatlerde tokatlayamayacağını kim söylüyor sana Kirazcığım?
Bu arada güzel bir ulti ama oyuncu ulaşamadı.
Bu arada Sova'dan biri atabildi burada Sova'ya, bakalım. Devamında neler yapacak?
O Cypher var ya, bir aim koymuş bana.
Nerede?
Burada var hala.
Şu anda tabii hiyerarşi bütün tuşlara basıyor. Hiçbir skill'i kalmadı.
Şimdi bir dakika şurada dikkat etmek istedi. Dikkatini Jet'e ver. A'da bekliyor ve defansta. Oha, burada Ercüment çözer. Ömer Faruk'a kendi silahıyla vurdu. Lurk atarak vurdu bakalım burada. Oo, helal domuzdan güzel bir kill geldi.
Oo, Helal Domuz'dan mükemmel bir dodge. Flashing dodging.
Bombayı düşürdük.
Amin ya bunlar.
A dönecekler ya.
Bu round çok sıkıntı olabilir defans takımı için. Eko roundu kaybedebilirler.
Slaughter sevimli hayalet Casper'ı gördü galiba. Sıkıyor Long'da.
Sen ne boş yapıyorsun ya?
O hiyerarşi.
Spike ortada düştü.
Hiyerarşiden The Danger kill'i de geldi. Slaughter'dan hiyerarşi kill'i geldi. 2 ve 2'lik bir pozisyon. Aa, defans takımı.
Son 30 saniye.
Defans takımı olduğu yerde kalsa roundu kazanacak. Bir dakika, The Danger burada. Sesi duydu. Chamber'a karşı Chamber'ı düşürmeye başardı.
Bir düşman kaldı.
Jet'i de düşürdü ve 6-4'lük skorla defans takımı.
Dead Angel.
Arkadaşlar bu videoyu izliyorsanız benden direkt 3130 Valorant puan ödülü kazanabilirsiniz. Ve çok basit bir şekilde bu çekiliş falan değil, herkes bu ödülü kazanabilir. Her şeyi detaylı bir şekilde açıklamanın üstteki linkte anlatıyorum. Ona tıklayarak oradan izleyip öğrenip gelebilirsiniz. Ödül alabilirsiniz ama kısaca anlatmam gerekirse şöyle ki GTA 5'te bir sunucumuz var. Bu sunucuya gelip bizim ailemize katılırsınız. Direkt ben 130 VP alıyorsunuz. 10 level olduğunuzda ilaveten 1000 VP ve 20 level olduğunuzda ilaveten 2000 VP ödül alarak direktmen bu ödülünüzü kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi herkes bu ödülü alabilir. Ayrıca sunucu gerçekten çok eğlenceli. Birlikte ailemizi büyütüyoruz, çatışmalara gidiyoruz, eventlere katılıyoruz, karakterimizi kasıyoruz, para kasıyoruz ve bir sürü eğlence peşinden koşuyoruz ki gerçekten çok eğleneceğinize eminim. Üstüne dediğim gibi canlı yayın ve videoların hepsine sizler de benimle birlikte çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu mutlaka değerlendirin. Kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Link açıklama kısmının üstü mevcut. Orada her şeyi çok detaylı bir şekilde anlattım. Bunu da söyledikten sonra videomuza devam edebiliriz. Herkese iyi seyirler.
Bence Dead Angel yücelik olarak Immortal'ları tokatlar videosu gelebilir.
Ya abartıyorum birazcık sanki ya. Yapması gerekeni yapıyor şu anlık.
Dead Angel benim şu an favorim.
Bence Dead Angel şu an yapması gerektiğini yapıyor. Yani demin Guardian'ın aldığı killer hariç henüz çok müthiş bir performans ondan da görmedik.
Ben onu bunu bilmem. Havada Guardian'la Jet'e tek atışıyla benim gözüme girdi.
Bakalım bizim burada dikkatimiz Jet'e. Bak Jet şu an sıcak bir fight'a girebilir. Çok güzel bir entry aldı. Hissetti bu arada. Oy oy!
Oy!
Neler diyorsun?
Spike A'da düştü.
Neler diyorsun?
Yeter lan dedi. Yeter dedi.
Ace atacak mı? Oğlum plat oyuncu ace atacak mı? Bu ne? Abi ah lan.
Ay be.
Oy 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 oy.
Ama mükemmeldi.
Gerçekten mükemmel oğlum.
Mükemmeldi. Funky kendine geldi.
Kendine geldi.
Değiştirmeden önce son.
Kesinlikle Parki kendi... Oğlum ben sana demiştim bu çocuk ilerleyen dakikalarda tokatlayacaktır. Gerçekten de müthiş bir performans, müthiş bir sprey kontrol, müthiş bir transfer.
Asım hiç seyircilere oynama. Sen sadece iyimser davrandın. Bir kumar oynadın ve tuttu.
Abicim alakası yok. Ben hissettim. Ben bu çocuğun o long'da duvarın arkasındayken bir tane mermi attı ya, o refleksinden hissettim bu çocuğun iyi oyuncu olduğunu bu arada. Şimdi bu çocuk plat 1 oğlum. Neredeyse gold. Kanka amın.
Adama nazarı değdirdi işte.
Sen değdirdin kanka bu arada.
Bir düşman kaldı.
Birebirlik bir pozisyon.
Ayakta kalan son oyuncu.
Chamber short'a TP attı. Çözebilecek mi?
1v1'e kadar geldi.
Oy, Chamber'dan iyi bir düşünce.
Ama artık
Beklenmedik bir hareket.
Taraf değiştiriliyor.
Relax olmam lazım. Biri beni relax etsin çabuk.
Sakin ol.
Tamam kral, daha yeni geçtim senin tarafına, sakin ol.
Ama o işte yaramıyor.
Şimdi Kirazcığım bak sana bu sefer ciddi soruyorum. Arkadaş hakkında ciddi yorumlarını almak istiyorum plat oyuncu hakkında.
benim beklediğim bir impact round yarattı. Yani o 4 kill'lik round. Plat oyuncudan göremeyeceğimiz bir şey. Ben öyle düşünüyorum.
Bence de. Bence.
Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun?
Plat oyuncu kaç yaşındasın?
15.
15 yaşında. Beyler şimdi ben şunu söyleyeceğim.
Geç kalınmış, geç kalınmış.
15 yaşında plat 1 oyuncunun kendisinden çok daha yaşta da büyük, rankta da büyük kişilerin arasına girip üstüne bir de video kaydındayken
O headshot'ı attı.
böyle performans göstermesi gerçekten Müthiş bir yetenek olduğu anlamına geliyor.
Çok güzel bir dash.
Müthiş bir potansiyel olduğu anlamına geliyor. Bu arkadaşta ben e-sporcu potansiyeli sezdim.
Abartma ya.
Bir düşman kaldı.
Abartmıyorum bu arada. Ciddi diyorum. Kesinlikle seziyorum. İlerleyen yaşlarında e-spor kovalayabilecek kadar iyi olabileceğini düşünüyorum açıkçası.
Ya önünde 2 sene var. Hani 17'ye geldiğinde olması lazım.
Var gibi. Ama ilk önce plattan çıkması lazım. Plattan çıkması da lazım.
17-18. Güzel check ediyor sağa solu. Burada
Bu arada sayda attığı dash de gerçekten çok özgüvenliydi. Yani korkmuyor bu arada. Eli ayağı titremiyor. Heyecanlanmıyor. Kendini kontrol ediyor. Bakalım burada.
Gençleştim resmen. Ayakta kalan son oyuncu.
Abi bir tık harita takibinde sıkıntısı olabilir ama. Birazcık harita takip etmiyor olabilir bu arada.
boş verip arkadaşına yardım etmesi gerekiyor bir noktada.
Kesinlikle. Kesinlikle orada bir peeklemesi lazımdı. Smoke'tan çıkması lazımdı. Slaughter bu arada. Defans takımındaki Slaughter bu round parladı bu arada.
Peki mesela az önceki dash sence iyi bir dash miydi?
Yani takım arkadan giriyorsa ve flash patlamışsa bence rakibin aim'ini bozmak açısından çok mantıklı bir dash. Çünkü şöyle söyleyeyim sana. Şu köşenin de, şu köşenin, şu köşenin, backside'ın, CT'nin ve Heaven'ın hepsini dikkatini çekebilecek bir dash gerçekten. Anında ona fokuslanmaları gerekecek. Sadece smoke içine atsaydı çok daha kendini garanti alabilir tabii ki. Geldik bir sonraki roundumuza. Burada Ömer Faruk'tan bir inisiyatif.
Faruk.
Bir düşman kaldı.
Burada defans takımı bu roundu da kazanmayı başarıyor ve Eco roundu çaldıktan sonra bir
Maç da çok çekişmeli gidiyor yani 8-7.
maç hem çekişmeli gidiyor hem plat oyuncumuz neredeyse MVP olacak bir durumda ki biraz bir sonraki roundlara da iyi taşırsa MVP olabilir. Gerçekten böyle bir plat ben şu an ilk kez görüyorum diyebiliriz. Ben çok beğendim arkadaşı. Bir sonraki rounddayız. Crucified Source'tan bir dash açıldı. Cypher trapleri var. Side ortasına bir dash gelmişti ama burada takım arkadaşları hızlıdan trade'ini aldı. Ama Chamber'dan bir kill, iki kill.
Spike yerleştirildi.
Sayı eşitlendi bakalım. Chamber
Bir düşman kaldı.
Clove'u düşürebilecek mi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Clove bir kill, iki kill.
Tek tabanca.
Dead Angel'dan müthiş performans. Gerçekten çok...
Dead Angel diyorum sana ya.
Yav. Oğlum çok kritik roundtu bu arada.
Bu işin dışında yani normal bir yani eğitimcilik pek de işe yaramıyor.
Kiraz fark ettin mi? Kaybetseler 8-8 olacak. Atak takımı Eko'ya düşecek. Çok kritik roundtu. Müthiş kurtardı takımı. Harbiden helal olsun. Tebrik ediyoruz.
Genel olarak şöyle bir yorum yapabilirim ben mesela, hani yücelik rank maçı, hani iki tarafta yücelik, yücelikte geçen bir rank maçında lat olmasına rağmen kesinlikle hiç sırıtmadı. Oyuna etki de etti. Özellikle o 4 kill'lik roundda.
Hatta ben 2 ya da
Birkaç round daha oyuna etki ederse oyunu da koparabilir.
ben diyorum ki sana 2-3 roundda impact oynadığını söyleyebilirim sana. 2-3 roundda gerçekten Jett'in impact hareketleri vardı. Hatta demin attığı dash de gerçekten ölse bile takımını yani side'a sokan bir
Pek ne ya? Türkçe konuşur musun?
Ha arkadaşım deminden beri sen yabancı terimleri kullanan sen değil misin? Niye eziyorsun beni şimdi?
Allah Allah. Sen kanalın
Burada helal domuz. Helal domuz bir kill çıkardı. Ardından bir iç olacak. Danger da helal domuzu da düşürdü. 3 ve 3'lük bir pozisyondayız. Oy.
Spike ortada düştü. Ayakta kalan
Allah.
Sky burada Danger'ı düşürdü.
son oyun.
Sky ulti açabilir mi? Ultisi var mı? Vardı aslında, açabilirdi. Ama evet, defans takımından bir round daha geldi. Şimdi ben de şunu söyleyeceğim bu arada. Haklısın bu konuda, sana çok katılıyorum.
Artık ölü sayılır.
Crucified Source plat olmasına rağmen yücelik takımına girip 5 yüceliğe karşı takımını önde taşımaya başardı. Tabii kendisi taşıyor diyemeyiz burada.
Hazır değil.
Dead Angel'ın, Ercüment'in ve Sova'nın da çok katkıları var.
Burası gayet...
Ama o da sırıtmadı gerçekten.
Sırıtmıyor, sırıtmıyor yani.
Sırıtmıyor. Yani ben bir maçıma gelse plattır diyemem yani. Plattır demem bu arkadaşa. Yani elmas yücelik oyuncudur diye.
Ya da kendi takım arkadaşları onu flamelemez işte, boosted mısın falan tarzı gibi.
Evet. Evet. Yani Kiraz'dan daha iyi oynuyor arkadaşlar. Onu söylemem gerekiyor. O burada Ömer Faruk. Ömer Faruk'un 6. hissi gerçekten çok güçlü.
Ayakta kalan son oyun. Spike A'da düştü.
Ya da yayını ghostluyor. <laughs>
Şu anda YouTube'dan bizi izleyen arkadaşlarımız Kick yayınlarına gelin. Her yayın sizlere Asım 1755 VP dağıtmaktadır.
Bu buraya.
Buradan da duyurumu yapayım.
Efendim?
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Faruk yakalandı.
Ömer Faruk'tan
Ama ona rağmen.
Ayakta kalan son oyun.
Ah.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Hiyerarşi.
bu roundu birazcık kaçırdım diyebiliriz maalesef ama
Ayakta kalan son oyun.
Oo, Ömer Faruk.
Ömer Faruk defans takımı bombayı çözdükten sonra skorda öne geçiyor.
Mükemmel bir headshot. Mükemmel bir headshot. Hı. Asım?
Skorda öne geçiyor.
Öyle mi?
Evet Cruz öyle mi olmuş kanka?
Öyle mi olmuş?
Tek tabanca.
He, öyle mi olmuş? Öyle mi olmuş? Crucified Source'un birazcık tıkandığını söyleyebiliriz bu arada.
Risk benim göbek.
Fark ettin mi? Maç gerginleştikçe birazcık tıkandı.
Bu round unlucky öldü mesela ama yani smoke içinden galiba headshot yedi yanlış görmediysem.
Tam dash atıyorken adam çıkıyor, vuruyor, gidiyor.
Yani bir jet olarak
Ama tabi bunlar da oyunun içerisinde olan şeyler.
mesela ben jet olarak birazcık daha farklı inisiyatifler de alınması lazım.
Asım'cım biliyorsun.
Bakalım Pro ne yapacak? Çok merak ediyorum. C'yi deniyorlar gibi.
Biraz fedakar bir Jett oynuyor yani.
Evet. Bakalım. Bir işten müthiş bir stun.
Abi bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bu çocuk çok iyi. Bu çocuk plat hak etmiyor bu arada.
Bunu kullanamam. Bir düşman kaldı.
Abi.
Ucuzcu.
Burada çok iyi oynadı atak takımı. Ben Crucified Source'un şu şeyine dikkat etmeni istiyorum. Pataküte oynamıyor. Fark ediyorsan takımını dinliyor. Oyunu takip ediyor yani. Mesela Breach'in flash'ini çok sonuna kadar bekledi.
Evet, Az önce şey dedim yani fedakar bir Jett oynuyor derken şunu mesela kastettim ben.
Sonuna kadar bekledi, öyle de çattı.
İçeriye mesela ölüm dash'i atıyor. Yani ölümüne dash atıyor. Aim bozmak için dash atıyor. Bir 2-3 round böyle öldü mesela.
Evet, orası ayrı.
Takım girsin vursun gibisinden.
Yani şu an ben videodayım. Ben yavaş oynayayım, kilo oynayayım da demiyor gerçekten. Erkek gibi dash'ini atıyor yani. O konuda burada da yine aynı hareket ve yine iş yaptığını söyleyebiliriz. Müthiş bir maç dönüyor bu arada e-sport adında.
Ayakta kalan son oyuncu. Ayakta kalan son oyuncu.
Smoke şeydi backside.
Nice.
Eline
Orada Breach ultisini kim sevmemiş site'da maşallah.
Yanlışlıkla ulti açtım
Öyle kaldım.
Burada Hierati'de Ömer Faruk'u düşürerek skoru 12-11-10'a getirdi. Müthiş bir maç bu arada gerçekten.
Hiyerarşi mi hiyerarşi mi?
Kanka Hiyerarşi değildir ya.
hiyerarşi.
Hierarchy kendininki budur yani adamın. Bence müthiş bir maç. E-sport adında bir maç dönüyor arkadaşlar. Beğendiyseniz hemen like atabilirsiniz.
Niye adama videonun başından beri hiyerarşi diyorum, mal mıyım ben?
Mars'ın bu arada. Ben bu konuda katılıyorum sana. Crucified Source.
Güzel bir entry.
Görüş kısıtlanıyor. Bir düşman kaldı.
Atak takımı. Takımında plat yok. Radiant varmış gibi özgüvenli oynuyorlar. Burada Yaman'dan bir ikinci kill. Ve 12-10'la atak takımı skorda baya bir fark açtı.
Bu da mesela net bir impact gösterdiği round'tu Jett'in.
Bence hiç C oynamayan Chamber'ın ultisi var.
15 yaşında olması ve Plat 1 olarak Yüce Immortal Elo'da böyle bir maç oynaması takdire gerçekten layık abi. Bak burada bir dash gelebilirdi ama takımını dinledi. Geri çıktılar.
Sol hiç girme Jett istersen, biz giremeyiz oraya şu an. 4'ü zaten, 5'ler.
C'nin 3 olduğunu.
İki tarafın da aymeler yanıyor ha.
İki tarafta da iyi oyuncular var. Orası da ayrı. Ercüment Çözer 23-18 bir içle. İyi bir skor. İyi bir skor katkısı. Crucified'dan bir kill.
Sonra C'ye geri dönsenize shift'te.
Ya öyle mi yapalım?
Kanka öyle yapın, dediğimi yapın.
Bu arada short'tan açılan bir Jett var.
Bekliyor, bekliyor. İyi okudu orayı.
Burada A'ya bir daha fake gelip mid'e döndüler bakalım.
C'yi chamber tutuyor olabilir ha.
Kalmadı ki.
O da olabilir.
Stun var mı stun?
İş kafada bitiyor.
Helal.
Güzel.
Güzel bir kill burada.
Son 30 saniye.
2 ve 2'lik pozisyon çok impact ve şu anda Jett'in tam performansını görebileceğimiz bir pozisyondayız aslında.
Gel gel, ben de
Double door duydum. İki double door duydum. Ya biri City'miş.
Bekle, açılma çok. Gel gel, altıma gel.
Maçı kazanabilirler bu round alırlarsa. Burada double cross. Çok güzel ilk kill'i çıkardı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi. Aa, bir dakika, bir dakika. Daha bitmedi, daha bitmedi. Abi.
Oh, Dead Angel.
Saldıranlar kazandı.
Oo, GG.
Saldıranlar kazandı.
GG lan.
Evet arkadaşlar, kaç kill'i varmış Crucified'ın? 18 kill'i var.
Parti vererek bunu kutlayalım.
Bu arada bu son round da direkt ona yazar. 5 ve 4 pozisyonda Cypher'ı yakaladı.
Böyle bir
Üzerine C'ye döndürdüklerinde Windows'daki Skye'ı vurdu. O da çok önemli bir kill.
Ben bundan öncesinde şunu söyleyeceğim. Eğer aranızda abi ben bu arkadaştan daha iyi bir platform olduğunu düşünen varsa Kick yayınlarımıza gelsin, iddiasını yazsın arkadaşlar chat'e. Sizi de dikkate alırız. Videoya çıkarma şansımız olur. Tabi gerçekten bu kadar iyisiniz veya bundan daha iyisiniz. İlla plat olmak zorunda değilsiniz. Gold da olabilirsiniz, yüce de olabilirsiniz, elmas da olabilirsiniz. Fark etmez. Daha yükseği hak ettiğinizi düşünüyorsanız chatimize gelebilirsiniz bu arada arkadaşlar. Bu şekilde ben çok başarılı olduğunu düşünüyorum gerçekten. Sizin yorumlarınızı da bekliyoruz. Kiraz'da da arkadaşlar olabildiğince videoya eğlence katmaya çalıştık. Umarım eğlenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kiraz, var mı söylemek istediğim bir şey kralım?
Bence çok başarılıydı.
Bence de.
Zaten söyledik.
Kralım, eline koluna sağlık. Gerçekten helal olsun.
Allah.
Dediğin kadar varmışsın. Yücelikleri tokatlayabiliyormuşsun bu arada. Var mı söylemek istediğim bir şey?
Yok.
Bu kadar da net bir insansın.
Teşekkür ederim.
Helal olsun. Tamam, o zaman izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.